Helen daha hayvanıma bir kaşık su veremedim. Hayvanımın otlarını bak şu ormanlardan hayvanlarıma ot ederdim. Yiyecek ederdim. Hayvanlarıma bir tane yiyecek edemedim. Hep paranın gücünden alayım da bakayım hayvanlarımı. Çoluk çocuğumu da perişan ettiler. Beni de perişan ettiler. Bak hap taşları atayım da edeyim de haber edeyim de yiyeceğim. Yaşana, yaşam alanımı kısıtladılar. Doğalarımızı yok ettiler. Doğalarımızı yok ettiler.
Arkadaşlar, İkizdere'de bizim doğal kaynak suyumuz dağlardan gelir. İkizdere'nin bütün köylerine sular dağlardan gelir ve bizim sularımız gürül gürül buz gibi akar. Dolayısıyla burada bir buçuk senedir doğa katliamından dolayı İşkencedere Vadisi kapatıldı, üzeri taşla yığıldı. Hayvanlar, canlılar, kuşlar, balıklar, karacalar, aklınıza gelebilecek tüm canlılar, bu ormanda hayatını idame ettiren canlılar da dahil üzere olmak üzere burada e, hayatını kaybeden canlıların içinde insanlar da susuzluk yaşıyorlar. Dolayısıyla Pervin de buradaki susuzluğu dile getiriyor. Demek istediği biz susuzuz, bizim e, burası yaşadığımız alan ve biz burada ilk defa bir buçuk senedir susuzluk yaşıyoruz. Kendi köyümüzde susuzuz diyor.
Susuzluk yaşar. Bir dünya kamyon götürüyor buraya. Dedikleri ki o kadar kamyonu götürüyorsun, bir çeşme bile yapamayla bize çeşme.
Evet, burası da Umut'un bahçesi. Umut bahçesi diyelim buraya Pervin.
Tablar yedik de yiyik ha. Taşların içinden çıkarıyık da yiyik ha. Tabların içinden şey gider çıkarıyık da yiyik.